Anadolu Ajansı muhabiri de burada o anları anlatacak.
Gördünüz arkadaşlar, burada hepimiz Türk basını olarak, biz de Anadolu Ajansı olarak ve dünya basını yaşananları burada Türk ve dünya kamuoyuna aktarmaya çalışıyor. O esnada siz de tanık oldunuz. Foto muhabiri arkadaşımıza polis bir saldırıda bulundu. Yanında bulunan diğer bir Filistinli kameraman arkadaşımızın bize aktardığına göre çok sert bir müdahale oldu. Ambulans geldi, götürdü. Şu anda bunun dışında bir bilgimiz yok. Biz bilgimiz yok.
Peki neden böyle bir müdahale
Hiçbir bilgimiz yok. Sadece işimizi yapmaya çalışıyoruz herkes gibi. Mustafa da sadece işini yapmaya çalışıyor. Sizler gibi yaşananların fotoğraflarını, kamera görüntülerini çekip Türk ve dünya kamuoyuna aktarmaya çalışıyor. Biz de şimdi arkadaşlarımız olarak, Anadolu Ajansı olarak hastaneye ulaşmaya çalışacağız. Kendisinin durumunu öğrenmek için ve polisin nezdinde de gerekli girişimlerde bulunacağız. Şu an için burada sizinle beraber görev yapıyordum. An itibariyle bana döndünüz tabii ki arkadaşım olduğu için, bizim çalışanımız olduğu için. Söyleyebileceklerim bu kadar arkadaşlar.
Siz gördünüz mü peki müdahale anını?
Sizin bildiğinizden, ismi Mustafa Aruf, sizin bildiğinizden başka bir şey bilmiyoruz. Burada az önce polisin saldırısına uğradı. Ambulansa bindirildi ve götürüldü. Daha fazla bir bilgimiz yok. Hastanelerin nezdinde, hastanelere ulaşıp durumunu öğrenmeye çalışacağız. Onun dışında da polis nezdinde sebebini öğrenip davacı olmaya çalışacağız elbette ki. Takibini yapacağız. Şu an söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkür ederim.
Geçmiş olsun. Evet, Anadolu Ajansı'nın foto muhabiri sert bir müdahaleyle karşı karşıya kaldı. İsrail güvenlik güçleri getirmeye çalışan o foto muhabire şiddetli bir şekilde müdahalede bulundu. Nedenini bilmiyoruz aslında ve yere yatırarak tekmeledi. O anları uzaktan görebildik. O sırada burada Filistinli Müslümanlar namaz kılıyorlardı ve güvenlik güçleri, İsrail güvenlik güçleri bu noktadan ileriye geçmemize izin de vermiyor. O foto muhabiri ise aşağıda sokakta çekim yaptığı sırada burada İsrail güvenlik güçlerinin sert bir müdahalesiyle karşılaştı. Hiçbir neden olmaksızın aslında bir anda sert bir müdahaleyle karşılaştı. Darp edildi, yere yatırılıp tekmelendi. O anları gördük biz uzaktan ve ardından ambulans geldi ve sağlık ekipleri o foto muhabiri, Anadolu Ajansı'nın muhabirini ambulansa bindirip hastaneye götürdü. Şu anda da hala buradaki İsrail güvenlik güçlerinin gergin bekleyişi sürüyor. Şu anda da bizi yine buradan çıkın diye uyarıyorlar. Bu noktadan çıkmamızı istiyorlar. Sokağa girişimize izin vermiyorlar nedense. Geçtiğimiz haftalarda bu sokakta yapılan müdahaleleri yakından da çekiyorduk. Şu ansa bu sokağa girişimize izin verilmiyor. Sürekli bizi çıkartmaya çalışıyorlar. Çekim yapmamızı istemiyorlar. Ve dakikalar önce de cuma namazı kılındığı sıradaysa yine gider misin diyorlar. Okay, I understand. Okay, okay.
Durduk yere bu şekilde bizleri çıkartmaya çalışıyorlar bu noktadan. Sokağa girişimize izin vermiyorlar. Çekim yapmamızı istemiyorlar ve diğer yandan da bir anda sert müdahalede bulunabiliyorlar. Ellerinde silahlarla bekleyişlerini sürdürüyorlar ve biber gazlarıyla bekleyişlerini sürdürüyorlar.
Yalnızca 5000 kadar Müslüman geride bıraktığımız haftalarda namaz kılabilmişti. Bugüne ait henüz
Bakın diğer basın mensupları da buradan çıkartılıyor şu anda.
girebildiğini sizlere söyleyebiliriz.
Yine Mescid-i Aksa'ya girişler engellendi.
Burada
Yine Müslümanlar alınmadı.
ama dediğimiz gibi belli bir
Mescid-i Aksa'ya Müslümanlar, Filistinli Müslümanlar burada namaz kılmak zorunda kaldı. Şimdi ise İsrail güvenlik güçleri bu sokağa girişimizi engelliyor, geçişimize izin vermiyor. Ve az ileride de
foto muhabiri
Anadolu Ajansı'nın foto muhabiri İsrail polisinin şiddetine maruz kaldı. Darp edildi, yere yatırılıp darp edildi, tekmelendi. Daha sonra ise ambulansa bindirilerek hastaneye götürüldü. Yine İsrail polisi, güvenlik güçleri bize geri gidin dedi, çıkın buradan diyor. Bizi çıkartmaya çalışıyor, sokmuyor bizi içeriye, sokağa sokmuyor daha doğrusu. İnsanlar burada şu anda arabalar geçişini sürdürüyor, insanlar yürüyor ancak biz sokağa giremiyoruz. Adım atınca hemen İsrail güvenlik güçleri bu şekilde bizi uyarmaya başlıyor. Geçtiğimiz haftalarda da yine basına müdahaleleri ekranlarınıza taşımıştık. Yine aynı müdahalelerle karşı karşıyayız. Bu hafta daha sert bir müdahale olduğunu söyleyebiliriz. Şu anda geçişimize izin vermiyorlar. Buradaki bekleyiş devam ediyor. Mescid-i Aksa'ya çıkan o yoldayız. Ve bugün de yine Müslümanlar Mescid-i Aksa'ya alınmadı. Aslanlı Kapı'ya çıkan o yolda bekleyişimizi sürdürüyoruz. O sokaktayız daha doğrusu. Burada sabahın erken saatlerinden itibaren İsrail güvenlik güçleri bariyerlerle geniş güvenlik önlemleri aldılar. Ve müdahaleler yapılacağı için de sağlık personelleri de burada hazır bekletiliyor. Çünkü biber gazlarıyla, o silahlarıyla sert müdahalelerde bulunabiliyorlar ve Anadolu Ajansı'nın foto muhabirine de foto muhabiri de şiddete maruz kaldı, darp edildi. Şimdi yine ileride bir grup olduğunu görüyorum ancak Aşağıya doğru İsrail güvenlik güçleri de gitti. Arda arda ekipler de gitti sokağın sonuna kadar. Ancak bizi bu sokağa sokmuyorlar şu anda. Adım attığımız anda uyarıyorlar. Geçmeyin bu tarafa diyorlar.